Merhabalar, YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ramazan'ın vazgeçilmez lezzeti olan Ramazan pidesi tarifi deneyeceğiz. Hemen malzemelerimize bir göz atalım. Yarım su bardağı sıvı yağ, 2 adet yumurta, birinin sarısını üzerine ayıralım. 1,5 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 paket kuru instant maya, 5 su bardağı un, 1 su bardağı ılık süt ve 1 su bardağı ılık su. Ben bunları bir kabın içerisinde karıştırdım, ılık hale getirdim. Öncelikle sıvı yağımızı alalım kabın içerisine. Ardından yumurtamızı alıyoruz. Tuz, şeker, kuru maya. Biraz karıştıralım. Ardından süt ve suyu ekliyoruz. Mutlaka ılık olacak. Ardından unumuzu kademeli şekilde ekleyelim. Hepsini bir anda eklemiyoruz. Geri kalan unun hepsini de ekledim. Biraz karıştırıp sonra elimle yoğuracağım. Hamurumuz çok sert olmayacak. Ele yapışır kıvamda olacak. Şimdi elimle yoğurmaya geçebilirim. Hamurumuzu streç filmle kapattık. Üzerini bir örtüyle kapatacağız. Şu şekilde 35-40 dakika mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz mayalandı. Şöyle bir açalım. Şimdi biraz un serpiyoruz. Hamurumuzu burada toparlayacağız. Gördüğünüz gibi hamurumuzun havasını aldık. İyice yoğurduk. Şimdi ortadan iki eşit parçaya bölüyoruz.
Üzeri için ayırdığımız 1 adet yumurta sarısını 1 yemek kaşığı yoğurt ile karıştıralım. Yarısını hamurun üzerine ekleyelim. Şimdi bastırarak hamurumuzu açıyoruz. Şu şekilde tırnağımızda kenarlarına bastırıyoruz. Son olarak üzerine çörek otu ve susam serpiyoruz. Önceden ısıtılmış 220 derece fırında üzeri kızarana kadar pişiriyoruz.